Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kemalpaşa tatlısı nasıl hazırlanır, onun tarifini göstereceğim sizlere. Burada benim bir paket tatlım var. Bu tatlılar bir kuru olarak satılır, çok fazla dayanıklıdır. Bir de taze olarak satılır. Bunu aldığınız zaman birkaç gün içinde pişirmeniz, haşlamanız gerekir. Şimdi burada benim bir paket Kemalpaşa tatlım var arkadaşlar. Bursa'nın Kemalpaşa ilçesinde yapılan peynirli bir tatlıdır. Nasıl hazırlanır şimdi onun tarifini sizlere göstereceğim. Tatlıları şöyle tabağıma döktüm. Gördüğünüz gibi bunlar yumuşak olan Kemalpaşa tatlılarıdır. Bir de bunun kuru olan çeşidi vardır. Dediğim gibi 6 ay süre dayanabilir kurular. Bu yumuşak olanı aldığınız zaman birkaç gün içinde haşlamanız gerekir, yoksa bozulur. Evet. Şimdi nasıl hazırlanır? Tatlı nasıl pişirilir onu göstereceğim. Haşlama aşamasını göstereceğim arkadaşlar. Ben bunu hazır aldım. İlerleyen zamanlarda hamurun da yapılışını sizlere göstereceğim. Şimdi tatlımızı şöyle kenara alalım. Tenceremizi alıyoruz ve içine 4 bardak toz şekeri ilave ediyorum. Paketin içinde 25 adet tatlı var ve 4 bardak şeker ilave ediyorum. Genelde paketlerin üzerinde ne kadar şeker, ne kadar su koyacağınız bellidir. Evet, 4 bardak şeker döktüm. Üzerine 5 bardak da su dökeceğim. Yani 1 litre su dökeceğiz.
Evet, 5 bardak suyu döktük. Şimdi ocağa koyacağım. Kaynamaya başladığı zaman, şeker eridiği zaman tatlıları içine bırakacağım. Ocağa götürüyorum. Evet, şerbetimiz ocakta kaynadı. Koyu olmasını beklemiyoruz. Hemen kaynadığı zaman tatlıları bırakıyoruz. Burada püf noktası, tatlıların şerbetinin koyu olmasını beklemiyoruz. Kaynadığı zaman hemen bırakıyoruz. Ve bu kaynaya kaynaya yavaş yavaş koyulacak. Şerbeti tatlılar tamamen içine alacak. Koyu şerbete tatlıları bırakırsanız asla içine almaz. İçleri kuru kalır. Bu püf noktasını unutmayalım arkadaşlar. Artık tatlıları şerbeti içene kadar kaynatacağız. Arada bir karıştıralım. Çok fazla da karıştırmayalım ki dağılmasın. Şerbet koyu bir kıvam olana kadar, tatlılar içene kadar kaynatacağız. Daha sonra ocağı kapatacağız. Evet arkadaşlar, tatlımız kaynıyor. Bu aşamada fazla haldır haldır karıştırmayın ki parçalanmasın. Bu yavaş yavaş zaten şerbeti içine alacaktır. Artık ocağı kapatabiliriz. Şerbetimiz bayağı bir azaldı ve koyu bir kıvam olmaya başladı. Tatlılarımız şerbeti içti ve bayağı bir kocaman kocaman olmaya başladılar. Ocağımızı kapatalım ve servis tabağına dökelim. Pişen tatlıyı şöyle bir cam tepsiye döküyorum. Sıcakken döküyorum ki bakın çok güzel oldular. Şöyle alt üst getirelim. Yerleştirelim. Evet, Kemalpaşa tatlımız hazır. Soğuduğu zaman servisini yapacağız. Evet, tatlımız soğudu arkadaşlar. Şimdi servisini yapacağım. Şöyle.
Bir tane koydum. Şöyle size şerbetin kıvamını da göstereyim. Bakın bu şekilde kıvam olacak. Şöyle. Hiçbir şekilde kuru kalmadı içi. Bakın tamamen şerbetini içti. Lokum gibi harika bir Kemalpaşa tatlısı haşlamış olduk. Üzerine isterseniz fındık fıstık ile süsleyebilirsiniz ama hiç gerek yok. Bu şekilde de çok güzel tatlı oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Püf noktalarıyla Kemalpaşa tatlısı nasıl haşlanır, nasıl hazırlanır size tarifini göstermeye çalıştım. Hoşça kalın, afiyetle kalın.